Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Öz Dua Derneği takipçileri ve hayırseverleri, şükürler olsun Uganda'da gene Kur'an-ı Kerim dağıtımlarımız devam ediyor. <clears throat> Burada okuyan öğrencilere, hafızlara inşallah Kur'an-ı Kerim dağıtacağız. Bu Kur'an-ı Kerim dağıtılmasına vesile olan Öz Dua Derneğimizin kıymetli takipçileri Gökhan Zibel, Fikret Sezer, Müzeyyen Demir, Ali Güleryüz ve ailesi, Muhammed Ali, Olgay ailesi, Emine Çetin, Arif Fikriye Keçeci, Seher Dirlik, Bartu Işık, Hatice Aktaş, Şule Aktaş, Arzu Aktaş, Kemal Aktaş, Enes Aktaş, Fazilet Çelik, Işıkay <clears throat> Özkuş, Özçoban ailesi, merhum İsmail Özoğul, Nimet Özoğul, Filiz Uzun, Zekeriya Osman Ökten, Nuray Aksoy, Zekeriya Özler, Fatma İmeray, Zühra Bilekay, Demuş Bilekay, Süleyman Güra, Füsun Aktaş, Melek Dalga, Akkurt ve Çelik ailesi, Gülfidan Eskinaz, Yeşim Davranmaz, Zennup Eskikara, Mehmet Hayri Eskikara, Dursun Eskikara, Derya Tüzün, Melek Dalga, Aysun Çakır, Rabia Erer, Mehmet Açıkgöz, Öznur Gülçino, Melek Dalga, Yusuf Seymen, Hacı Muhammed Karaköse, Gurbet Karaköse, Merhume Derdiye Karaköse, Meryem Karaköse, Muhammed Alperen Karaköse, Sedat Dalar, Mustafa Şen, Tuğba İbrahim Çelik, Adalet Yiğitoğlu, merhum Abdüselam Aydemir, Öznur Gülçino, Meryem Aras, Faruk Cankurt, Durmuş Taş, Nevruz Taş, Elif Taş, Samet Arısoy, Debora Arısoy, Murat Arısoy, Ladigül Taş, Hacı Arısoy, Döndü Arısoy, Aslı Ünlü, Zeliha Savaş, Merhume Bediriye, Güler Yüz, Köse ailesi, Halime Nurgül Çilek, Çimenlik, İlknur Kargı, Salman Silgi, Döndü Altıntaş, Aynur Murat Karatekin, merhum Mehmet Çetin Koturman, Öz Dua Derneğimizin çalışanları ve hayırseverler, Rabbim inşallah sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin. İnşallah şimdi Kur'an-ı Kerimlerin dağıtımlarını yapacağız. Rabbim hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.